Merhaba arkadaşlar. Koronavirüsle mücadele ettiğimiz bu günlerde hepimiz evindeyiz. Şimdi sizlerle bir deney yapacağım ve size nasıl yaptığımı göstereceğim. Deneyimin adı mikrop deneyi. Hadi gelin malzemeleri sayalım. Bir tane karabiberimiz var. Kabımızın içinde suyumuz var. Bir de sıvı sabunumuz. Hadi gelin başlayalım. İlk önce karabiberimizi suyun içine döküyoruz. Kaşıkla yapacağım ben. Bunları koronavirüs olarak, mikrop olarak sayacağız. Yeter mi? Yeter. Şimdi bir parmağımı sabuna batıracağım. Bakın böyle elleyince hiçbir şey olmuyor. Şöyle. Şimdi sabun ellediğim elime bakalım. Hepsi kenara çekildi. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Hadi güle güle.